Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Ve Trabzonspor'da sonunda patlama gerçekleşti. Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları, arkasından Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun sözleri birbirinin peşi sıra geldi ve Arda kardeşlerle ilgili çok çarpıcı açıklamalar oluştu. Bunları söyleyeceğiz. Tabii ki maçla ilgili görüşlerimizi de sizlerle paylaşacağız. Çünkü Trabzonspor çok iyi başladığı birlikte arka arkaya üç maçtır kazanamıyor. Samsunspor'la kendi evinde berabere kalmıştı. Arkasından Fenerbahçe maçını kayıp bitirdi. Şimdi de Gaziantep Futbol Kulübü karşısındaki beraberlik, üç maçta kaybedilen puanlar var. Sadece kazanılan iki puan olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu noktada tabii ki dikkat çekici konu hakem hataları. Bu hakem hataları üzerine de Trabzonspor camiası ayağa kalktı, öyle söyleyebiliriz. Evet, şimdi maçla ilgili biraz konuşalım. E, maçın genel e, havasından, atmosferinden size biraz bahsedelim. E, gerçekten de Trabzonspor istenen performansı sergileyemiyor. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu noktada oklar biraz Fatih Tekke'ye de çevrilmiş durumda. E, tabii ki seçenekler çok yüksek değildi. Onu da vurgulayabiliriz. Ama e, işte bu maçta orta alanın çok kolay teslim olması, orta alanda kreatif oyuncunun olmaması, Ernest Muçi'nin istenen verimi vermemesi, Olaigbe'nin oyuna katkısının az olması, Zubkov'un bir parlayan bir duran, bir parlayan bir duran, yani istikrarlı bir doksan dakika oynamamış olması, ama her şeye rağmen Zubkov ve Onuachu bu takım için çok farklı bir yerde, onu özellikle söylememiz lazım. Onların yanına kimi ilave ederiz derseniz Mustafa Eski Hellaç'ı da onların yanına koymamız lazım. Tabii ki bir başka önemli noktada e, Onana, ona ayrı parantez açmamız gerekiyor. E, sadece biz açmıyoruz bu parantezi. Avrupa'nın e, genel olarak pek çok yerinde Onana konuşuluyor. Onlarla ilgili bilgileri sizlerle paylaşalım. Gerçekten dikkat çekici. C B S Sports Galoza'nın ilk maçta sekiz kurtarış ve maçın adamı seçildi. İkinci maçta altmış metrelik pasla Onuachu'ya asist yaptı diyor. Yani <coughs> ilk maç dediği Trabzon Fenerbahçe deplasmanı, ikinci maçta da yaptığı o asist gündeme gelmiş. X Eurofoot Andre Onana yeni kulübü Trabzonspor için asist yaptı diyor. European Lad Andre Onana Trabzonspor'un golünde asist yaptı. Futbol T V Türkiye'de Andre Onana Trabzonspor için asist yaptı. Super Eagles Paul Onuachu'nun golünde asist kaleci Andre Onana'dan geldi diyor. Yahoo Sports U K e, o da e, Onana'nın yükselişi sürüyor. Trabzonspor'un bir bir beraberliğinde onun asist katkısı var diyor. Yani çok sayıda e, böyle bir durum var. Hatta söylenen çok güzel bir yorum da var. Her oyuncu United'dan uzaklaşınca <laughs> gelişiyor diyor. Bu çok dikkatli, dikkat çekici bir nokta. Yani buradan da United'a bir gönderme yapılmış oldu. Onu da söylememiz lazım. Yani Onana'nın performansı, e, Uğurcan gitti diye kimse hayıflanmıyor. Onana geldi diye herkesin mutlu olduğunu söyleyebiliriz. Böyle vurgulayalım. E, şimdi tabii Fatih Tekke'nin açıklamaları var. Önce ondan bahsedelim maç sonrası. Sonrasında hakem konusuna gireceğiz. Fatih Tekke iki puan kaybını bana yazın diyor. Yani bana yazar diyor. Daha cesur olmalıyız, olmalıyız diyor. Bunu da özellikle vurgulayalım. Ve e, yine söylediği önemli bir not var. Son altı ayın en kötüsü, e, iyi hazırlanıp kötü doksan dakika oynadık diyor. Bunu da vurgulayalım. Yani iyi hazırlandık ama kötü doksan dakika oynadık. Şöyle bir göz atalım isterseniz. Ee, bizim her şeyimiz çok net olması gerekiyor ki böyle çalışıyoruz. Oyuncu performansları değerlendirilebilir. Beklentilerimin çok altındaydı. Hafta içi geçen hafta gösterilen performans, yani Trabzonspor'un Fenerbahçe maçında gösterdiği performans bizi umutlandırdı. Ama bugün beklediğimiz gibi olmadı diyor. Bunu söyleyelim. Oyuncularımı uyandırmak için koridorda e, onları sarstım diyor. E, ve içeride de konuştuk. E, aslında bazı oyuncularım gayet iyiydi. Savic e, çok çok iyi. E, genel olarak baktığımızda e, onu öne yazmış. E, Batagov'un sakatlığı vardı. Onunla ilgili de bilgi vereceğim. Olay'a ilişkin olarak da e, genç bir oyuncu, çok genç bir oyuncu, zamana oynamaya ihtiyacı var diyor. E, tabii ki işte zamana onun ihtiyacı var da Trabzonspor'un zamana ihtiyacı yok. Hemen e, bir şeyler yapması lazım. Batagov'un sakatlığını isterseniz kendisi de açıklamıştı, orada söyleyelim. Yine aynı yer kasık, çok ciddi olmadığını söyledi az önce doktor. Bununla ilgili Batagov'un fiziksel olarak belli bir küçük sıkıntısının olduğunu söylemiştim. Bu oluyor diyor. Hemen onunla ilgili son noktayı koyalım. Batagov bugün gerçekleşen antrenmanda Karagümrük maçının çalışmasında takımla beraber çalıştı. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi e, olayla ilgili de söyleyelim. yirmi yedi Eylül'de biliyorsunuz dört maçlık bir cezası vardı. Karagümrük maçıyla cezasının bitmiş olduğunu söyleyelim. Daha doğrusu cezası Fransa'dan geliyordu.
E, Gaziantep Futbol Kulübü maçıyla bitti. Şimdi Karagümrük maçıyla eğer şans verirse e, Fatih Tekke oynayacak duruma geldi. İlk kez sahaya çıkacak diye söyleyebiliriz. Şimdi Onuachu'ya bir parantez açalım şu maç sonu hakemle ilgili gelişmelerden önce. Ee, ya şöyle söylüyorum ben, iyi ki varsın Onuachu demek lazım. İlk altı haftada beş golün üçüne e, imza attı e, ve son e, maça baktığımızda bir gol, üç isabetli şut, on bir hava topu mücadelesi. Genelde de altı haftada altmış altı hava topu mücadelesinden yirmi dokuzunu kazandı ama yavaş yavaş e, rakipler de bu noktaya e, çare aramaya başladı. Yani daha doğrusu uzun boylu, e, doğru zamanlama yapan e, bir e, Onuachu'ya karşı çare arıyorlar. Onu özellikle söylemem lazım. E, şöyle e, söyleyelim. Burada da hemen e, notlarıma da bakıyorum. E, Abena e, ki bir seksen yedi boyuyla durdurmaya çalıştı. Her şeye rağmen bir gol attı. Bir topu direkten, bir hava topu direkten döndü. Yani bu iş o kadar da e, kolay bir iş değil. Onuachu'yu durdurmak, onu söylememiz gerekiyor. Şimdi e, Trabzonspor'un üç maçtır kazanamadığını da söylemiştik. E, şu e, Mierzejewski de geldi biliyorsunuz. Mierzejewski'nin sözleri de e, çarpıcı. Eski o, e, eski bir Trabzonspor oyuncusu bildiğiniz gibi Kozlowski'yi izlemek için geldi Polonya milli takımı adına ve e, belki ileride Trabzonspor'a gelirim, çalışırım burada diyor. E, tabii ki herkesin böyle hayalleri oluyor. Maalesef yapacak bir şey yok. E, şöyle söyleyelim, e, e, Ertuğrul Doğan ve e, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun sözleri var. Onlardan bahsedeceğim. Tabii bunlar çok dikkat çekici e, gelişmeler, onu söyleyelim. E, şöyle e, vurgulayalım isterseniz. Ertuğrul Doğan maç sonrasında bu arkadaşın Arda kardeşleri kastederek söylüyor. Türk futboluyla işi kalmamıştır diyor. Bu saatten sonra hakemlik yapma ihtimalini görmüyorum. Bu arkadaşımızın hakemliği bitmiştir diyor. Eskiden şöyle söylenirdi, düdüğünü asması lazım diyordu ama burada çok daha net, katı bir tutum, daha doğrusu net cümleler var ve hemen arkasından mesajı aldı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir açıklama yaptı. Diyor ki İbrahim Hacı Osmanoğlu, pozisyonu hatırlayacaksınız. E, pozisyonda E, hızlı oynamaya çalışan bir Trabzonspor'a önce yol vermişti Arda kardeşler. Sonra da oyunu durdurup bir on beş santim geriden oyunu başlatmıştı. Öyle söyleyebiliriz. Evet, İbrahim Hacı Osmanoğlu diyor ki kırk yıldır böyle bir şey görmedim. Bunun izahı yok diyor. Federasyona da pazartesi günü için çağırdım e, Hakem kardeşimizi diyor. E, şahsım adına da özür diliyorum. Şimdi bu e, bu noktada tabii mesela geçen hafta neden özür dilemedi? E, Trabzonspor'un attığı golde öyle düşünmüyor muydu? Onu bilmiyoruz ama hani bu tür e, bir noktada e, dikkat çekici bir açıklama. Şimdi burada e, bir önemli noktayı sizlerle paylaşmak durumundayım. E, şu anda faal futbol hakemliği yapan bazı hakemler Merkez Hakem Kurulu e, aleyhine e, savcılığa duyuruda yaptılar, suç duyurusunda. Yani biz, e, bizi e, işte e, mobbinge uğratıyorlar, e, bize mobbing yapıyorlar ve e, maçlar için manipülasyonlar yapılmasını istiyorlar diye. Şimdi iş bu noktaya geldiyse e, işin arkasından çok daha farklı şeyler çıkacak. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun çok daha farklı araştırmalar yapıp bu noktayı kesinlikle çözmesi gerekli. Yoksa Arda kardeşler gider, başka bir isim gelir. Eğer siz bu Merkez Hakem Kurulu'nu çözemezseniz aynı şeyler, benzer durumlar başka isimlerle gelişecek, gerçekleşecek. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.